Sokaklarda harcanırken umutlar, derin bir nefes sesi hep başından. Her duman alışında görürüm bin bir rüya. Her rüyada sen varsın, o gözlerin var ya.
Yalnız ortamda 8'de burada sigara yakın gibi. Ne yapalım?
Kurduğum hayallerde hepsinde vardı yerin.
Olmadı mı?
Bendeki bu sevgiyi bilemeden sen gittin. Yalvaramazdım sana, dur diyemezdim asla. Kalamazdı gururum ayaklar altında. İçim içimi yerken sadece baktım sana. Bir sigara yaktım ve elveda dedim ona. Çok karanlık dünya, güneşim doğmaz. Ellerim yapıştı bak, şişelerden ayrılmaz. Çektirdiğin bu acı yanına kalmaz. Sevmeyi de canın yanar, sevenin ahı tutar. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda görsen dolar gözlerim. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda görsen dolar gözlerim. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda görsen dolar gözlerim. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar.